Selamlar güzel insanlar. Umarım mükemmel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugünkü kitabımız Pierre Franck'ın yazdığı Rezonans Kanunu adlı kitap. Zaten geçtiğimiz yıl ülkemizde bayağı popülerdi. Bu kitabın kapağını görmeyen herhalde yoktur şu an. Kitabı hakkında da şöyle bir düşüncem var. Bu kitabı okuyanlar ya çok beğeniyor ya da çok beğenmiyor. Ve cidden bu kitabın yorumlarına çok baktım. Kitabın şimdi kendi adıma iyi yönlerinden bahsetmek istiyorum. Çünkü ben iki kutubun da biraz ortasında gibiyim. Kendi adıma iyi yönleri şöyle oldu. Mesela şu an bulunduğum durumdan mutlu değilsem bunun benim çabalarımın yeterince vermediğimi ve benim işte ne bileyim yani bu konuda mutsuz olduğuma dair, bunun hakkında bir şeyler yapmam gerektiğini ve bunu sadece benim yapabileceğimi çok net gösteren yazılarla doluydu kitap. Onun dışında enerjinin, iyi düşünmenin cidden çok fazla etkisi olduğunu ben düşünüyorum. Bence de öyle. Ve bu kitapta da bu çok net bir şekilde anlatılmış. Yani şöyle, hani tabii ki de manifest demek 777 demek değil ama bazen cidden iyi düşündüğümde ve hani her şey iyi olacak dediğim zaman çok daha güzel şeyler oluyor. Ama bazen de hani her şey çok kolayken bile kötü düşündüğüm zaman cidden hani kötü şeyler oluyor. Ve bu kitapta bu güzel bir şekilde anlatılmış. Onun dışında çevremizin bize olan etkisini, bizim çevremize olan etkisi ve hani düşüncemizle insanları bize çekme, yani mesela çektiğimiz insanların aslında düşüncelerimizle olduğunu çok net bir şekilde anlatmış. Bu kitapta anlatılan bilim, yani işte DNA'dır, kalptir, onları çok bilmiyorum. O konularda çok hakim değilim. O yüzden o konulara çok girmek istemiyorum ama onun dışında işte DNA'mız hakkında bir sürü deneyden ve işte DNA'mızın özelliklerinden bahsediyor. İnsan düşünce gücüyle DNA'sını değiştirebileceğinden bahsediyor. Onun dışında kalpten de bahsediyor. Kalbin sadece bir kan pompası değil, aslında hani kalbi beyinle falan kıyaslıyor. Dediğim gibi bu konulara çok bilgili değilim ve bilgili olmadığım bir konuda çok konuşmayı seven biri değilim. O yüzden bu konuyu çok uzatmayacağım ama hani bunlardan da bahsedildiğini söylemek istiyorum. Onun dışında kitapta Pierre'e gelen Pierre dedim yazarın, aynen. Pierre'e gelen mektuplar falan anlatılıyor. Bu mektuplar biraz hani çok bana sinmedi, yani içime sinmedi. Çünkü şey gibiydi yani işte başıma türlü türlü felaketler geldi. O ara bu Pierre Franck'ın kitabını gördüm ve cidden hayatım değişti. Sonra şöyle oldu. Bu bana çok gerçekçi gelmiyor. Evet, kitaplar hayatımızı çok değiştirir. Hani kitaplar bize çok şey katkı sağlar. Ama bir kitap okuyup da hayatınızın değiştiğini düşünen var mı bilmiyorum. Bence yok. Ben mesela bu tarz denilen çoğu kitabı okudum ve cidden o an böyle bir şey oldu. Motive oluyorsun, tamam mı? Hani böyle diyorsun ki artık bundan sonra ben bambaşka biriyim. Ben artık ben değilim. Ben çok farklıyım falan. Ama bunun motivasyon bir ay gidiyor, 2 ay gidiyor. Mesela ben Ferrari'sini satan bilgiyi okumuştum. Dedim ki yani artık ben cidden ben değilim ya. Ben şu an farklı biriyim falan olmuştum. Ve böyle hani bir ay boyunca orada mesela şeyler vardı. Şunları şunları yapın, rutinleriniz bu falan filan. Bir ay boyunca böyle devam ettim. Ama sonrasında yani kaç yıldır hiçbir şey yapmıyorum o konu hakkında. Dediğim gibi kitaplar bize bölüm bölüm bir şeyler katar ama bir kitabı okuduğunuz ve hayatınız değişti biraz abartı gibi geliyor bana.
Kitabı beğenmeyen özellikleri şimdi birazcık anlatayım. Bu benim değil ama hani insanların beğenmediği şeyleri söyleyeyim. Çok fazla işte alıntılar bulunuyor. Bunlar Buda'dan, Einstein'dan falan böyle bir sürü önemli kişiden. Ve bu alıntılar birazcık kitapla örtüşmediğini düşünüyorlar. Bu konuda katılıyorum. Hani bazen mesela bazı bölümlerde bakıyorum Einstein'ın bir sözü yazıyor. Hani çok da böyle güzel bir söz. Ama altından anlatılan işte hani iyi düşünürsen olur, kendini şöyle yapmalısın falan gibi oldu. Ve genelde böyle kişisel gelişim kitapları hakkında eleştiriler geldiği zaman da işte sürekli aslanımsın, kaplanımsın, yaparsın gibisinden olduğu konuşuluyor. Bu kitapta da birazcık bu var bence. Onun dışında kitapta çok toz pembe olduğu hakkında konuşuluyor. Yani şöyle çok cidden toz pembe olduğunu düşünüyorum ben de. Hele bir bölüm var mesela. Orada diyor ki sizi üzen insanlarla, sizin sevmediğiniz insanlarla görüşmeyin. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? O zaman tamam, iş yerinde sevmediğim biri varsa hiç yüzüne bakmayayım. Hani ailemde sevmediğim birini varsa hiç yüzüne bakmayayım. İşte yani bu imkansız bir şey ve sürekli böyle iyi yerlerde, pozitif yerlerde, şey güzel yerlerde hep böyle iyi şeylerde olun diyor. Ama bu ya imkansız. Yani cidden günümüz dünyasında hele imkansız bir şey. Yani sürekli mutsuz olduğun anlarda bulunacaksın abi. Sen mesela şu an sıkıyorum asgari ücretle çalışıyorsun ya da hani o minimal bir parayla çalışıyorsun ve şey diyemezsin ki işte ben bu parayla çalışırım ama işte ben bundan sonra milyoner gibi olacağım, işte paranın akışı çok güzel olacak falan diyemezsin. Yani böyle çok toz pembeye kaptırdığı yerler olduğunu düşünüyorum kitabın. İşte ne bileyim hani bu konuda siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben birazcık böyle düşünüyorum. Ve dediğim gibi cidden kişisel gelişim kitapları okumayı çok seviyorum ve hani çoğu kitabı da okuyorum böyle. Hani hoşuma da gidiyor ama bazıları cidden motivasyon ya da işte özgüvenle toz pembelik arasında kalıyor bence. Neyse bu konuyu çok uzattım. Onun dışında kitapta beğenilmeyen başka bir özellik düşüneyim. Yorumlar hakkında hatırladığım bunlardı. Hani hem kendi yorumlarımdan hem de diğer insanların yorumlarına biraz bakmıştım. Kitap hakkında düşüncelerim bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.